Değerli arkadaşlar merhabalar, Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Gelecek dönemlerde karında önemli ataklar, buna bağlı olarak da fiyatında önemli yükselişler beklediğim EDATA Teknoloji Pazarlamanın temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Oldukça kıymetli olarak değerlendiriyorum şirketin gelecekteki büyümesini. E, bu şirket Türkiye'de önde gelen kurum ve kuruluşların ihtiyacını karşılayan teknoloji danışmanlığı üstlenen teknoloji distribütörü bir şirket. E, buradaki birçok yabancı şirketin e, ülkemizde e, hem eğitimleri, pazarlamasını gerçekleştiriyor. E, şirketin e, faaliyet kollarında ağ ürünleri, kriptolu veri taşıma, saklama, sertifikalı veri e, silme, veri sızıntısı engelleme, siber güvenlikle ilgili çalışmaları bulunuyor. Bulut sistemleriyle ilgili üç boyutlu yazdırma sistemleri e, gibi faaliyet kolları bulunuyor. Bilişim teknolojileri noktasında e, satışlar arkadaşlar bir kerelik olmamakta. E, her yıl e, eğitimler ve e, güncellemeler noktasında hep bir ödeme e, sistemi de oluşuyor. Bu yönüyle de aslında e, bu şirketi ayrıca kıymetli görüyorum. Yapılan anlaşmalar yıllık ödemeler de gerektirecek boyutta olabiliyor. Bu yönüyle de aslında teknoloji pazarlama şirketi olarak çok çok kıymetli bir noktada. EDATA şirketin satışlarında çok önemli bir yükseliş söz konusu. yüz seksen üç milyonluk bir satış yapmış. Geçen sene aynı döneminde otuz beş milyon olduğunu görüyoruz. Ciddi bir yükselme durumu var. Dolar bazında ise bu durum iki katlık olarak görülmekte. Şirketin brüt karında da yine iki kattan daha fazla etkisi var. En sonunda da burada bakın dönem karı e, neredeyse böyle üç kata yakın bir dönem karında dolar bazında artışlar gerçekleşmiş durumda. Faiz amortisman vergi öncesi karı geçmişine göre çok çok iyi geldi son bilançosunda ve e, burada son yıl yıllıklandırılmış kazanç oldukça güzel duruyor. E, fiyat bölü kazanca yansıması arkadaşlar, şirket yatırmış olduğunuz miktarı şu anki e, faaliyet kazançlılığıyla dokuz yılda e, karşılıyor pozisyonda. Gayet güzel bir seviyede olduğunu düşünüyorum. E, kısa vadeli yükümlülükleri kaynak dağılımında yüzde yirmi yedi oluşturuyor. Uzun vadeli yükümlülük ise sadece yüzde biri oluşturmakta. Kısa vadeli yükümlülüklerini kısa vadeli varlıklar nasıl karşılıyor? üç kattan daha rahat bir şekilde karşılayabiliyor. E, daha fazla e, burada kısa vadeli varlıkların olduğunu da görmekteyiz. Kıymetli bir görüntü sunuyor. E, EDATA e, şirketin dönen varlıklarında yükselişleri görüyorsunuz arkadaşlar. Duran varlıklarında da yine önemli bir büyüme söz konusu. Geçen sene aynı döneminde iki küsür milyonlardan yirmi sekiz milyonluk şirketin duran varlık yükselişi gerçekleşmiş. Geçen sene şirketin dönen varlıkları yüz kırk dokuz milyonken üç yüz on sekiz milyona da dönen varlıkların yükseldiğini e, görüyoruz. E, şirketin hemen şöyle tekniğine de birlikte geçelim istiyorum. Şirketin teknik incelemesine geçmeden önce piyasa defter ortalaması hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şirketin öz sermayesinden şu anda dört küsür katlık bir e, piyasada itibarı var. E, geçmişine baktığımızda e, yedilerde olduğu ve e, on bir küsürlerde olduğu dönem oldu. E, burada ilk halka arz dönemindeki ataklarında öz sermayesinden on bir katlık bir itibar, arkasından o sert düşüşler, sonraki rallisinde arkadaşlar bu sefer de öz sermayesinden yedi katlık aşağı yukarı bir itibarı olduğu dönemler olmuş. Çünkü şirketin bakın burada öz sermayesi e, sert bir şekilde büyürken e, burada fiyatlar bir e, sabit kalma durumu oluştu. Yani burada bir çanak formasyonu gerçekleşti. Bu dönem içerisinde ise şirket öz sermaye büyüttü, kazanç büyüttü. Bu yönleriyle de kıymetli görüyorum. Hatta arkadaşlar şirketin ilk halka arzından itibaren bakın ilk halka arzındaki fiyatı yedi liralar gibi fiyatlar. Şu anda yirmi üç e, küsür liralarda aşağı yukarı bir üç katlık bir fiyat artışı var. Şirketin halka arzı döneminde ise elli iki milyonluk öz sermayesi varken şu anda iki yüz elli milyonda olduğunu görüyoruz. Aslında burada bir beş katlık bir öz sermaye artışı da söz konusu. Bu durum da çok kıymetli. Aslında fiyatından daha yüksek seviyede öz sermaye büyütebilmiş durumda bu şirket. Bu durumu başka bir örnekle de anlatmak isterim. Örneğin Hektaş. Hektaş'ın iki yıl önceki öz sermayesi şirketin, bakın şu bilançodan itibaren alıyorum. E, üç yüz on sekiz milyonluk bir öz sermayesi var. E, iki milyara doğru yükseldiğini görüyoruz. Aşağı yukarı bir yedi kata doğru yakın bir e, öz sermayede büyüme var. Peki o dönemde şirketin e, fiyatı ne kadarmış? seksen iki kuruş olduğunu görmekteyiz. Şu anda ise kırk bir liralarda. Yani burada bir elli katlık fiyatta artış varken e, burada öz sermayesi ise yedi kat gibi arttığını görmekteyiz. Hektaş'ın tersi bir durum olarak E-Data'da şirketin öz sermaye büyütme hızından daha yavaş hisse senedinde fiyatlarında yükseliş geldiğini görüyoruz. Eğer ki bu kazançlılıklar şirkette devam ettiği takdirde bu durumun tersine öz sermaye büyüme hızından çok daha hızlı hisse senedi fiyatlarında da yükselişler gelebilir. Yatırımcılar kazançlılık potansiyelini de artık fiyatlamaya başladığında bu sefer çok daha hızlı ralliler gelebilmekte. Kıymetli görüyorum edata Teknoloji Pazarlama'nın e, bu durumunu. Hemen şöyle teknikteki süreçlerine devam edelim anlatmaya. E, şirketin günlükteki süreci pozitif devam ediyor. Bakın E M A elli beş, E M A yüz kırk dördün üzerine atıp burada pullback yaptığı bir dönem var. Şöyle bakalım on altı liralarda çok güçlü bir destek bölgesinde, bulut hemen altında kıymetli bir destekten şu anda atak yönde devam etmekte. E, tabii ki E M A elli beşe biraz uzaklaşma var. yirmi lirada bir E M A elli beş desteği görüyoruz.
Ama şu anda trend devam ediyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. E M A on, E M A on beş üzerindeki orta vadeli trendde de pozitif bir süreç devam etmekte. E M A on, E M A on beş ilişkisini çok çok önemserim orta vadeli rally takibi için. Şu anda trend pozitif devam ediyor. Şirketin burada bir çanak formasyonu gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Hani fiyatlarında bir miktar kulp nedeniyle biraz bekletmeler olabilir. Bunlar orta vadede önemsediğim bir durum değil. Ee, gelecek dönemlerinde şirketin önemli e, rallilerini bekliyorum. Yani burada aslında Bollinger desteğine bir kere daha temas anlamına gelebilir. Buradaki bir süre bekletmeleri e, bu borsamızla e, gelebilecek bir düzeltme süreciyle de olabilir. Şirket özelinde de değil. Bu noktada bir miktar bekletme, sonra arkasından e, daha ciddi o rallilerinin gelmesini bekliyorum. Şu anda haftalıkta bakın finish indikatörü pozitif, günlükte pozitif olarak da devam ediyor. Kıymetli bir görüntü sunuyor. Şirketin e, piyasa değeri bölü satışında da önemli bir düşüş var. Yani çünkü payda da önemli bir yükseliş var satışlarda. E, bu durumdan dolayı da önemli bir aşağı geri çekilme durumu da var. Bu durumda çok çok kıymetli. Piyasa değerinin yarısından biraz daha az satışı var. İyi bir satış oranına sahip durumda. EDATA borç bölü FAVÖK'si oldukça düşük. Şirketin borcu e, çok az. Bu yönleriyle de kıymet e, arz etmekte. Anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı, keyifli bir inceleme olmuştur. Beğendiyseniz beğene tıklayarak destekte bulunmayı unutmayınız. Bir de çekiliş hatırlatmasında bulunmak istiyorum. E, çekilişte bir arkadaşa e, TradingView Pro üyeliği, bir arkadaşa ise hazırlamış olduğum özel indikatör kodlarını, bir diğer arkadaşa ise havuz sisteminin e-tablosunu ve indikatörünün paylaşımını gerçekleştireceğim. E, bu şekilde videoyu sonlandıralım. E, gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.